Kur'an-ı Hakîm'in açıklamalı meali. Fatiha Suresi. Mekke'de risaletin başlangıcında nazil olmuş olup 7 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi rabbil âlemin bütün hamdler, övgüler, alemlerin Rabbi Allah'adır. Ar-Rahmanir-Rahim O Rahmandır, Rahimdir. Maliki Yevmiddin Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in Haydi öyleyse, deyiniz, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız. <laughs> Bizi doğru yola, sana doğru varan yola ilet. Sirâtan en'amte aleyhim, aleyhim nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil. Amin.